12. sorumuz. Aşağıda kenar uzunluğu ve bilinmeyen kare şeklindeki bir karton verilmiştir. Evet. Birinci adımda karenin iki kenarından şekildeki gibi kenar uzunluğu x birim olan parçalar kesilerek ikinci adım elde edilmiştir. Evet, kenardan şunları attık. Bu oldu ettik. Aynı şekilde ikinci adımdaki karenin iki kenarından kenar uzunluğu 2x, bu sefer 2x kestim. Parçalar kesilerek üçüncü adımdaki kare elde ediliyor. Birinci adımdaki elde edilen kare, yani şu, kesilmeden önceki karenin benzerlik oranı 4 bölü 5'tir. Yani ben bunun bir kenarına 4 dersem büyüğün bir kenarına 5 diyeceğim. O zaman ben buraya 4x diyeyim. Bu tamamı da 5x olur zaten. Demek ki şunun bir kenarı 4x. Buraya yazdık 4x. O zaman burası da 2x olacak. 2x kestim çünkü. O zaman bunun bir kenarı da 2x olacak. Buna göre kesilmeden önceki karenin ikinci adımda elde edilen kare ile benzerlik oranı nedir diye sormuş. İkinci adımda elde edilen karenin bir kenarı 2x. Kesilmeden önceki karenin bir kenarı 5x. Dolayısıyla bizim kenarlar oranı benzerlik oranıdır. O da 5 bölü 2 olur. Doğru cevap Bursa diyoruz.